Bu fotoğraf İkinci Dünya Savaşı'nın bitişini simgeleyen en ünlü karelerden biri. Savaş sonrası ülkesine dönen bir Amerikan askeri bir hemşireyi öpüyor. O ünlü fotoğraf aynı yerde New York'un ünlü Times Meydanı'nda bir kez daha canlandırıldı. Savaşın bitişinden altmış beş yıl sonra gerçekleşen etkinlikte o tarihi anı anlatan sekiz metrelik bir heykelin açılışı yapıldı. Erkeklerin başlarında beyaz denizci şapkaları, kadınların ellerinde kırmızı gül vardı. Geri sayımın ardından farklı ülkelerden yüzlerce çift o tarihi fotoğrafta olduğu gibi öpüştü.
Five, four, three, two, one. Kiss! Keep it going.
Çiftler birbirlerine sevgi sözcükleri yağdırdı. Savaşsız, barış dolu bir dünya dileğinde bulundu.
We're playing some romantic music for you so you can keep going.
Kiss me out of the bearded barley.
It was great. Um, told her I loved her, gave her a kiss, and then in the midst of her embarrassment kissing in public, I got down on one knee.
Harikaydı. Onu ne kadar çok sevdiğimi söyledim. Sonra da diz çöküp evlenme teklif ettim. Çok şaşırdı.
<laughs> I think she was a little shocked at first.
Etkinliğe katılanlar arasında İkinci Dünya Savaşı gazileri de vardı. Gaziler buruktu.
Well, uh, we lost a lot of men in World War Two. A lot of men were fighting in World War Two.
İkinci Dünya Savaşı'nda birçok kadın ve erkek bu ülke için canlarını verdi.
But we had maybe about ten chairs, twenty chairs the most of World War Two veterans here.
Birçok erkek savaştı ama burada bize ayrılmış sadece yirmi sandalye vardı ve ancak biz bunların yaklaşık on tanesini doldurabildik.
And met, and
Alfred Einstein'ın çektiği siyah beyaz fotoğraf Life dergisinde yayımlanmış, kahramanların kimliği uzun süre ortaya çıkmamıştı. Geçtiğimiz Haziran ayında ölen hemşire Edith Shain, bin dokuz yüz yetmişlerde kadının kendisi olduğunu açıklasa da denizci askerin kimliği hala kesinleşmiş değil.
Keep on kissing.